Aziz milletim, bugün kandil. Bugün kandilinizi tebrik etmek isterdik ama kandilin üstüne bir kandil lekesi düştü. Uzunca zamandır Türk siyasetinde rüyada görsek hayra yormayacağımız, rüyada görsek asla olmaz diyeceğimiz pek çok münasebetsiz şey olmaya başladı. Bugün mecliste daha önce Öcalan'ın muhataplığı adına yapılan davetin bugün ikinci ayağı gerçekleşti. Milliyetçi Hareket Partisi DEM grubuyla mecliste görüştü. Regaib kandilimize kandilin utancı düştü. Regaib kandilimize kandilden bir utanç düşürüldü. Aziz milletimiz bilsin, Türk milleti bilsin. Biz Öcalan'ın içinde olduğu, Öcalan'ın muhatap olarak kabul edildiği, Öcalan'ın meşru muhatap haline getirilip Kürtlere değdirildiği bir sürecin adı ne olursa olsun, kastı ne olursa olsun asla içinde, yanında, yöresinde, sağında, solunda olmayacağız. Bugün mecliste bir kere daha aşikar oldu ki siyaset ilkeden, ölçüden, vatandan, milletten sağır hale gelince milleti umursamaz, milleti duymaz, milletin ödenmiş bedellerini umursamaz hale gelince ne türlü hatalara sürüklenip milletin başına ne türlü belalar açıyor bir kere daha gördük. Dolayısıyla aziz milletimize ilanen söylüyoruz. Bugün gördüklerimiz ve bundan sonra göreceklerimizle ilgili tarafımız milletimizin yanıdır. Bugün meclis, hükümet, bugün hükümet adına ortaya konmaya çalışılan ve barış şemsiyesi altında sunulmaya çalışılan rezaleti asla kabul etmeyeceğiz. Bunun etrafında makul cümleler kurmaya gayret edenler asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Türk milletinin yanındayız. Evlatlarımızın yanındayız. Şehitlerimizin yanındayız. Gazilerimizin yanındayız. Bu mevzuda ödenmiş 40 yıllık bedele rağmen bir gün kahırlı laf etmemiş annelerin, babaların yanındayız. Vatan sağ olsun diye bağrına taş basmış, evlatlarının mezar taşlarına evlat demeyi göze almış, babalarıyla son fotoğrafları tabutlarının üstünde son anı olarak kalmış, hiç kimseye sırtımızı dönmeyeceğiz. Hükümet tarafını seçti. Milliyetçi Hareket Partisi tarafını seçti. AK Parti tarafını seçti. İktidar ve ortakları tarafını seçti. Biz de tarafımızı seçtik. Bizim tarafımız milletimizin yanı, bizim tarafımız şehidin, şühedanın, gazinin yanı, bizim tarafımız meclisin yanı, bizim tarafımız ilkeli siyasetin yanı, bizim tarafımız Kürtlerin yanı. Biz tarafımızı seçtik, siz tarafınızı seçtiniz. Tarafınızla, seçtiklerinizle, murad ettiklerinizle, daha önce bulaşıp da bedeli millete ödedip vazgeçtikleriniz de, şimdi yeniden heves ettikleriniz de sizin olsun. Kandil'in Üzerine Kandil'in lekesini sürdünüz. Milletin mübarek gününe ödenmiş bedele, şehidin şühedanın kanına, bu uğurda çekilmiş çilelere Kandil'den leke sürdünüz. Biz Anahtar Parti olarak milletimize bir kere daha söylüyoruz ki bu lekenin meclise, siyasete, ülkeye, ülküye, vatana, gaziye, şehide, şehitlerin mukaddes emanetlerine ve Kürtlere bu lekenin sürülmesine asla razı olmayacağız. Herkes ne yapacağımız, nasıl yapacağımız, hangi ilkeyle mücadele edeceğimizi görecek. Biz yerimizde duracağız, siz de yerinizde duracaksınız. Sizi ve heveslerinizi milletin kalbine şikayet ediyoruz. Sizi ve heveslerinizi bu yaptıklarınızı ibretle izleyen milletimize şikayet ediyoruz. Biz yapıp edip durduklarınızı ve heveslerinizi önümüzdeki dönem milletin ümit ufkundan çıkaracağız. Milletimize söz veriyoruz.